Değerli basın mensuplarımız, kıymetli arkadaşlarımız, seksen bir ilde eş zamanlı düzenlenecek olan Cumhuriyet Halk Partisi
Ama tabii büyük bir felaketle uyandık, acı haberlerle uyandık. Partiye geldiğimizde ilçe başkanımız Özgür Bey, eğitiminle ilgilenecek insanlara kadar, hatta Sağlık Daire Başkanlığımız da sağlık kontrollerine kadar ilgileniyor. Daha sonrasında kent konseyi ile birlikte acımız tarifsiz. Deprem felaketinde yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. altı Şubat'ta yaşadığımız depremin ardından Cumhuriyet Halk Partisi olarak Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu önderliğinde bu felaketi dayanışma içinde aşacağız diyerek yola çıktık. O günden bu yana yaralarımızı sarmak için özverili bir çalışma sürdürüyoruz. Deprem öncesinde ve sonrasında yaşanan sorumsuzluk, denetimsizlik, liyakatsizlik, yağma, hırsızlık, devlet nerede sorusunu gündeme getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi örgütü olarak Sayın Genel Başkanımızın da ısrarla vurguladığı şekilde bir kez daha söylüyoruz. Vatandaşlarımızın kanı iktidarın elindedir. İktidar başkanlık sistemini getirmiştir. Tek adam rejimi devleti felç etmiştir. Devlet yönetilemez bir hale getirilmiştir. Tüm bu yaşadıklarımızın baş sorumlusu tek adamdır ve onun ülkemize dayattığı rejimdir. Sorumluluğunu üstlenen, üstlenen iktidar depremin ilk anlarından itibaren koordinasyonu sağlayamamıştır. En kritik saatler olan ilk kırk sekiz saatte deprem bölgelerine müdahalede geç kalmıştır. Vatandaşlarımızın enkaz altında can vermelerine seyirci kalınmıştır. Beceriksizlikleri on binlerce insanımızın maalesef canına mal olmuştur. İnsanlarımız enkaz altında inerken, inlerken eğitimli ve deneyimli kahraman Mehmetçiğimizi kışlalarında bekletmiştir. Tüm yardım ve kurtarma faaliyetlerinin koordine edildiği, sosyal medya yasak ko- ko- koordine edildiği, sosyal medyaya yasak getirilmiş, ağırlaştırılmıştır. Bununla da kalmayıp soru soran gençler, gazeteciler, bilim insanları gözaltına alınmıştır. Enkaza yardıma koşan kurumlara zorluk çıkarılmıştır. Genel Başkanımızın ya hepimizi tutuklayın ya da geceden beri tutukladığınız gençleri, gazetecileri serbest bırakın çağrısıyla iktidar geri adım atmak zorunda kalmıştır.
Daha da acısı iktidardakiler beceriksizlik ve liyakatsizlikle boyuta büyüyen bu felaketi vatandaşlara kader planı diye anlatmaya yeltelenmişlerdir. Buna göre halkın kader planında molozlar donarak can vermek, Erdoğan'ın ve şürekasının kader planında ise ışıltılı hayat ve saraylar vardır. Tüm bu rezalet yetmezmiş gibi İletişim Başkanlığı devreye sokularak Asrın Felaketi adı altında iletişim kampanyası başlatmışlardır. Bölgede arama kurtarma faaliyetlerini koordine edemeyen iktidar kendi iletişimin, iletişiminin koordinasyonunun peşine düşmüştür. Yaptıkları acizliklerini ve rezaletlerini normalleştirme çabalarıdır. Ülkemiz için asrın felaketi tek adam rejimidir. Açıkça ifade etmek gerekirse Erdoğan'dır. Asrın felaketi asrın cinayetidir, asrın ihanetidir, asrın beceriksizliğidir. Yıkımın boyutu saygın kuruluşların hazırladıkları raporlarda da yer almaktadır. Bu ağır yıkıma rağmen bir kişi bile maalesef istifa etmemiştir. Kurtarma çalışmalarındaki beceriksizlikleri yetmemiş gibi tek adam rejimi şimdi de üniversitelerimize ve öğrencilerimizin yurtlarına çökmeye çalışmaktadır. Sorgusuz sualsiz alınan uzaktan eğitim kararıyla gençlerimizin ve ülkemizin geleceğini mahvedebilmek istenmektedir. Bir kez daha çağrı yapıyoruz. Üniversiteler derhal açılmalı, öğrenciler yurtlarına dönmelidir. <clears throat> Daha da acısı tek adam rejimi felaketleri fırsata çevirmeye çalışmakta, kendini kurtarmak için seçimleri erteleme planları yapmaktadır. Rolü belli isimler öne sürülerek bu, bu konu gündeme taşınmak istenmektedir. Buradan halkımıza bir kez daha açık ve net söylüyoruz. Seçimler zamanında olacaktır. Devletin tüm kurumlarının bu gerçeği iyi bilmesi gerekmektedir. Anayasamızın ilgili maddeleri açıktır. Seçim savaş dışında ertelenemez. Savaş durumunda bile kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi alır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de Y S K'nın da afet halinde seçimi erteleme diye bir yetkisi yoktur. Yüksek Seçim Kurulu'nun böyle bir şey talep etmesi demokrasiye darbe girişimi olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz bu tür bir girişimi bu şekilde ele alacağız.
Genel Başkanı'nın bana bir yıl daha verin mesajı hiçbir şey ifade etmemektedir. Türkiye kendisine tam yirmi yıl vermiştir. Artık bu saatten sonra halkın kendisine verecek değil bir yılı, bir saati bile kalmamıştır. Deprem bu kö- köhnemiş zihniyetin ve beceriksiz sistemin de yıkılışı olmuştur. Türkiye'nin bir, büyük bir değişime ihtiyacı vardır. Halkın oylarıyla ülkenin başına felaket gibi çöken bu beceriksiz iktidarı biz değiştireceğiz. Ama sadece iktidarı değiştirmek yetmez. Asıl değişmesi gereken tek adam zihniyetidir. Açgözlülük, hırs, kibir zihniyetini temelinden kazıp atacağız. Bu zihniyet değişimi iktidar değişiminin temel taşları olacaktır. Yeni bir zihniyetle, dürüst ekiplerle, ahlaklı siyasetle, doğru kullanılan kaynaklarla Türkiye'yi hızla toparlayacağız. Yeni bir çizgi çekeceğiz. Halkımıza mezar olan çürük rant düzeni bir yana, temiz ve refah bir yana. Bir avuç çeteyi zenginleştiren sistem bir yana, vatandaşı, vatandaşı için çalışan devlet bir yana. Hırsızlık ve bencillik bir yana, birlik ve insanlıktan yana olma bir yana. Bizim tarafımız net. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Şehirlerimizi yeniden inşa edeceğiz. İmar aflarına son vereceğiz. Ülkemizi yalandan, hırsızlıktan ve liyakatsizlikten arındıracağız. Bizi biz yapan değerlerimize, ahlakımıza, vicdanımıza sarılacağız. Akla ve bilime uyacağız. Refah dolu bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İnşallah yardımlar da çığ gibi büyümeye başladı. Sağ olsun Tekirdağ halkı ve Cumhuriyet Halk Partililer, genç liseliler, kadın kolları, gençlik kolları, hepimiz burada ciddi bir operasyon yürüttük. iki yüz elli üç yüz kişilik bir ekip halinde çalıştık. Toplamında on üç tane büyük tır, iki kamyon, iki kamyonet ve iki tane transportör olmak üzere örgütümüzle beraber koordineli olarak genel merkezden birlikte bölgedeki genel başkan yardımcılarımızdan da ve şoförlerimizden, zaten en büyük şansımız sağ olsun Sayın Vekilimiz İlhami Rıza Aygun'un tırlarıyla gitmesiydi. Tırlar koordineli bir şekilde hareket etti. Oradaki bölgeye de ulaştı. Hatta ne lazım, acil olarak ne lazımsa ona göre de tırları peyderpey doldurarak yolladık.
Tabii biz burada çalışarak üstümüze düşeni yaptık. En kısa zamanda da inşallah tüm örgüt başkanlarıyla birlikte sahaya da gideceğiz. Orada da sıkıntıları dinleyip yapmamız gereken daha başka şeyler varsa, çünkü bölgeden bilgiler geliyor, şu lazım, şu lazım değil diye. Orada kendi gözlerimizle görmek istiyoruz, duymak istiyoruz. Tabii o acıyı da ilk zamanda gitmedik çünkü ne yapabiliriz diye düşündük. Burada daha faydalı oluruz diye düşündük. Dün de, dün ve evvelsi gün ilçe belediyelerimizi dolaştık. Belediye başkanlarımızın yaptıklarıyla alakalı çalışmalarını inceledik. Bir kez daha gurur duyduk başkanlarımızdan. Sağ olsunlar, kültür merkezlerine bölgemize gelen depremzedeleri açmışlar. Ee, bütün ihtiyaçlarını giderebilecek gıda bankalarını da kurmuşlar. Evlere yerleştirdikleri gibi oradan da bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Aynı zamanda da tırlar da devam ediyor. Şu anda bölgeye Çerkezköy Belediyesi'nden, diğer ilçe belediyelerimizden, Çorlu'dan olsun, Saray'dan olsun şu anda tuvaletler gidiyor, mobil tuvaletler ve konteynerler gidiyor. Dün Vahap Başkan konteynerleri yolladı. Şu anda barınmaları için uğraşıyoruz. Biz de hatta kaynak sağlayacağız. Ondan da artık bir yiyecek içecek sorunu yokmuş. Onunla alakalı da biz de konteyner yollamayı düşünüyoruz bundan sonraki süreçte.